Değerli izleyicilerimiz, Sivas'ın Koyulhisar ilçesinden üzücü bir trafik kazası haberiyle karşınızdayız. D yüz karayolunda Yukarıkale Mahallesi yakınlarında talihsiz bir olay yaşandı. on dokuz D yedi yüz yirmi iki plakalı otomobil, sürücü R T D'nin direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole yuvarlandı. Çevredeki vatandaşların hızlı müdahalesi ve durumu yetkililere bildirmesiyle olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri anında intikal etti. Araçta sıkışan sürücü R T ve yolcu P G, ekiplerimizin özverili çalışmaları sonucunda kurtarıldı. Yaralılarımız ilk müdahalenin ardından Suşehri Devlet Hastanesi'ne sevk edildi ve şu an tedavileri devam ediyor. Bu vesileyle tüm sürücülerimize güvenli sürüş konusunda bir kez daha dikkatli olmalarını hatırlatıyoruz. Trafik kurallarına uymanın hayat kurtardığını unutmayalım. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güvenli yolculuklar dileriz.